İyi günler dostlar. Son haberlere bakalım. Öncelikle Afganistan'la İran arasında çatışma haberleri aktarılıyor. Dün akşam saatlerinde yayınladığımız son videoda Afganistan'ı İran'ın tehdit ettiği haberini aktarmıştık. Türkiye tarafından Afganistan'a hidroelektrik santrali inşa edilmiş. Dolayısıyla İran rejimi ise suyumuz kesiliyor bahanesiyle Afganistan'ı tehdit etmişti. Aradan 24 saat geçmeden İran sınır muhafızlarıyla Taliban arasında çatışma çıktığı haberi paylaşılıyor. Haber gerek İran basını, gerek Afganistan, gerekse de Pakistan medyasında son dakika olarak servis ediliyor. İran'ın Sistan ve Belucistan eyaletinin Helmand ilçesi başkanı Meysan Barazent de açıklamalarda bulundu. Kendisi çatışmalar devam ediyor açıklamasını yapıyor. Taliban çatışmayı doğrularken bir Taliban üyesinin öldürüldüğünü ve diğerlerinin de yaralandığını söylüyor. Çatışmalar halen devam ediyor açıklaması yapıldı. Daha sonrasında ise Afganistan'ın başkenti Kabil'de iki patlamanın meydana geldiği belirtiliyor. Resmi açıklama yapılmadı ancak saldırı ile ilgili 3 ihtimal var. Birinci iddia ABD SİHA'ları tarafından operasyon düzenlendi. İkinci iddia terör örgütü DAEŞ tarafından buraya saldırı gerçekleşti. Üçüncü iddia ise dostlar İran tarafından buraya yine saldırı gerçekleştiği haberi var. Özellikle Amerikan SİHA'larının burayı vurduğuna yönelik iddialar güçlüyken resmi açıklamayı bekliyoruz. Bu arada dostlar, Amerika bilindiği gibi Afganistan işgalini noktaladıktan sonra terör örgütü DAEŞ'ı da o bölgede tekrardan parlatmaya devam ediyor. Amerika demişken Amerika ve Romanya orduları Romanya'da ortak tatbikat düzenliyor. Tatbikatı Amerika Birleşik Devletleri Ordusu'nun 101. Hava İndirme Tümeni ve 2. Tugay Muharebe Ekibi katılım sağlarken Amerika Birleşik Devletleri Karadeniz'e donanma gemisi yollayamadığı için donanmalar bu savaş tatbikatına katılmıyor. Bu şekilde bir haber aktarılmış. Son aylarda sık sık Romanya ile Amerika arasındaki tatbikatlara tanıklık ediyoruz. Yine Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias kendisi her zaman olduğu gibi ülkemizi şikayet ediyor. Fransız bakanla görüştü. Ardından şu tweet'i atıyor. Akdeniz'deki durum hakkında bilgi verdim. Bölgedeki gelişmeleri birlikte inceledik ve onu Türk söylemindeki yükseliş ve bölgeyi istikrarsız hale getiren eylemler hakkında bilgilendirdim açıklamasını yaparken Avrupa dayanışmasının önemini vurguluyor. Ardından Fransız silahları sayesinde Yunanistan'ın caydırıcı gücünün her türlü dış tehdide karşı güçlendiğini iddia eden Dendias, ancak Fransa'nın her zaman sadık bir şekilde bizim tarafımızda olduğunu kabul etmek ve bunun için teşekkür etmek istiyorum açıklamasını yapıyor.
Türk savunma sanayisinin zırhlı kara aracı üreticileri FNSS, Otokar ve BMC yeni nesil hafif zırhlı muharebe aracı projesi kapsamında kara kuvvetlerinin omurgasını oluşturacak araçlar için sorumluluk alma yarışında projeye talip olan 3 şirket son olarak İstanbul'da düzenlenen Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda 8x8 araçlık çözümlerini sergiliyor. Ordumuzun binlerce alım yapması beklenirken tabii ki de hangi firmadan satın alınacağı da merak konusu. Diğer haber dostlar, Doğu Türkistan bilindiği gibi Çin oraya Sincan diyor. Çin'in Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde bu bölge halkına yönelik politikalarına dikkat çekmek amacıyla dünya genelinde düzenlenecek Soykırımı Hemen Durdur kampanyası kapsamında İstanbul Fatih'te basın açıklaması yapıldı. Doğu Türkistan Yeni Nesil Hareketi ve Uluslararası Doğu Türkistan Sivil Toplum Kuruluşları Birliği tarafından Saraçhane Parkı'nda basın açıklaması yapıldı. Doğu Türkistan ve Türk bayraklarıyla slogan atan göstericiler soykırımı hemen durdurun yazılı pankart açıyor. Allah kardeşlerimizin yardımcısı olsun diyerek diğer haber aktaralım. Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri dünyanın en iyi istihbarat İHA'sı olarak nitelendirdiği Global Hawk insansız hava araçlarını terk edecek. Tabii ki neden derseniz aslında bunların çok maliyetli İHA'lar olduğunu biliyoruz. Saat başına uçuş maliyeti çok yüksek. Dolayısıyla stratejik keşif RQ-4 Global Hawk'ların zamanla kaldırılmaya başlanacağı duyuruldu. 2027 mali yılına kadar İHA'ların kullanımı nihayet sona ermiş olacak. Bir önceki videomuzda dostlar Rusya'nın vurulduğunu söylemiştik. Rusya askeri geçit törenlerinde Sivastopol'da Ukrayna tarafından Rusya'ya saldırı düzenlenmişti. Rus devlet medyası RIA Novosti'ye göre Rusya'nın Karadeniz filosunun Sivastopol karargahı Ukrayna'ya ait İHA'lar tarafından vurulurken görüntüler yayınlanıyor. Sivastopol Belediye Başkanı Mihail Razvozhayev konuşuyor. Vurulan noktadan fotoğraf paylaşırken 5 yaralı olduğunu söyledi. Diğer haber dostlar, İran Suriye'de gebertilen askerlerin kimliklerini açıklıyor. Aralarından 5'inin 2016 yılında Halep'in Hantoman bölgesinde öldürüldüğü de not düşülmüş. Milli Savunma Bakanlığımız şu açıklamayı yapıyor. Barış Pınarı bölgesine saldırı hazırlığında olan 5 teröristin yine benzer şekilde dostlar yok edildiği de paylaşılmış oldu. Bu güzel haberden sonra Tayvan'a gidiyoruz. Tayvan ordusu Hualien bölgesinde konuştuğu Humvee zırhlı araca monte edilmiş Avenger hava savunma sistemiyle çok sayıda radar sistemini trenlerle başkent Taipei'ye sevk ediyor. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı Ukrayna işgaline dair günlük olarak açıklama yapıyor. Bugün itibariyle 31 Temmuz tarihinde öğle saatlerinde yapılan açıklamayı aktaralım. Sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti'nin Kodema yerleşim bölgesinde yüksek hassasiyetli havadan fırlatılan silahların Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin 72. Mekanize Piyade Tugayı'nın geçici konuşlanma noktasını vurduğu duyurulurken 50'ye kadar Ukraynalı asker, 2 adet Msta-B obüsü ve 10 adet askeri teçhizat imha edildi açıklaması yapılıyor.
Harkov bölgesinde Rus Havacılık Kuvvetleri'nin yüksek hassasiyetli bir silahının Morozov Mekanik Koleji topraklarında Milliyetçi Kraken oluşumunun geçici konuşlanma noktasını vurduğunu ve burada 350 kişinin öldüğü belirtilirken operasyonel taktik ve ordu havacılığı Ukrayna topraklarında askeri tesislere saldırmaya devam ediyor. Gün boyunca Mayorsk bölgesinde 95. Hava Saldırı Tugayı yine vurulmuş durumda. 13 komuta noktası burada vuruldu. Rus Havacılık ve Uzay Kuvvetleri'nin Herson bölgesindeki 4 noktada ise dostlar özellikle 100'e kadar milliyetçiye saldırdığı belirtilirken işgalci Ruslar şu açıklamayı yapıyor. ABD yapımı M777 obüsünün imha edildiği belirtilirken yine Uragan çoklu fırlatma roket atar sistemi için bir fırlatıcı ve bir yükleme aracı imha edildi. Ayrıca dostlar Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne ait 5 adet insansız hava aracının düşürüldüğü belirtilirken İHA'ların türüne ilişkin herhangi bir açıklama yapılmadı. Yine Ukrayna tarafından D-30 silahlarının obüslerinin vurulduğu da belirtilirken Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Tümgeneral Igor Konashenkov savaşın başından beri toplamda 261 uçak, 145 helikopter, 1649 insansız hava aracı, 361 uçak savar füze sistemi, 4195 tank veya diğer zırhlı savaş araçları, 773 çoklu fırlatma roket atar sistemi, 3220 Sahra topu ve havan topunun yanı sıra toplamda 4619 özel askeri araç imha edildi açıklaması yapılmış. Bugün Rusya'da donanma günü geçit törenlerinin yapıldığını söylemiştik. Dolayısıyla hemen hemen Rusya'dan paylaşılan bütün haberlerde buna vurgu yapılmış dostlar. Biz de bir kez daha tekrarlamış olduk. Evet dostlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.